Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlara da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 16 Temmuz Perşembe İzmir yarış programına tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Güzel bir programımız var. İnşallah bunun üstesinden gelir ve kazanan şanslı kişiler bizler oluruz sevgili dostlar. Evet, birinci koşu mailen bir koşu. 3 yaşlı Araplarla start alıyor. 1100 metre çimle start alıyor. Burada sıralı ikili, çifte, sıralı üçlü bahis gibi denenecek yarışımız altılı ganyana <clears throat> tabi değil tabii ki. Burada çok şanslı olduğunu düşündüğüm 12 numara Aprant arkadaşımız da iki koşu gördü ve de güzel ikincilik de elde etti. Sonlarda hep verdiği yarışlara çıkışta yine kafayı alır ve de beyaz bayrak aynı yarışı yapar sevgili dostlar. Bank olarak öneriyorum. Tabii ki ikili oynayacak arkadaşlar için ben de dahil. Onu da söylüyorum. Bunun rakibi 1 numara Mustafa Çiçek de start alıyor. O da 1 numarayı ilk şanslı atım, yani ikinci şanslı atımı olarak öneririm. Üçüncü atımda yani arkasına bağlayacak atımız 9 numara Kaya Kule olacak. Bu sefer Mehmet Kaya ile şanslı olacağını düşündüğüm 9'u da arkasına bağlayalım sevgili dostlar. Yani 12 başta olmak üzere arkası 1 ve 9 nolu atlar yeterli olur. Yani ikili de denenebilecek bir ayağımız olur sevgili dostlar. Yani 12 numara bankomuz olur. Geçilmez diyorum. Kafaya alıp beyaz bayrak aynı yarışı izleriz birinci koşuda. Evet, ikinci koşumuz birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayı oluyor. Handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kumla start alıyor. Evet, burada da 13 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada 1-2 adım önde tuttuğum ilk şans vereceğim atım Neo sevgili dostlar. Aslında yarışı da kazanır diyorum bu kısalan mesafede. Daha önce koştuğu iki yarışta en son kısa vade 6'da 1600 metre kumda ikincilikle ayrıldı. Yine Sinan Özen de üstünde birbirlerine uyum sağladığını düşünüyorum. Üçüncü kez de üstünde olacak. Ve de fotoya doğru yakın gördüğüm bir iki adım önde tuttuğum 2 numarayı ilk şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. İkinci atım tabii ki 5 numara. O da son çim performansında kazanmıştı. Sonra 125 günlük bir aradan sonra tekrar pistlere dönecek olan sevgili dostlar Gökhan Gökçe ile ikinci kez üstünde olacak. Son koşusunda zaten Gökhan'la kazanmıştı. 5'te 2 numara Neos'a rakip olarak önereceğim. Yani 2 ile 5 Biraz önde tutuyorum. Tabii ki Neos'u kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Bunların kötü koşması durumunda 4-1 ve 11 nolu atlarda kuponumuzda yer alacak atlar olur sevgili dostlar. Tabii ki önceliğim 2, sonra rakip 5, daha sonra büyük kuponu oynayan arkadaşlar için 4-1, 11 nolu atlarda devreye girer sevgili dostlar. Kötü koşması durumunda 2 ile 5'in. Evet, üçüncü koşumuz birinci altılı ganyanımızın da ikinci ay oluyor. Maiden bir koşu. 3 yaşlı Araplar 1100 metre çimle start alıyor. Burada Tolga Yıldız da çok şanslı olacağını düşündüm. Zaten ilk startında bir beşincilik elde etmişti. Sonradan bir kum yarışına çıkan bir Kayızberk orijini olan o da İzmir'de 1100 metre kumda üçüncülükle ayrıldı. Bu sefer yine tekrar çim piste dönüyor. Şanslı olacağını düşündüğüm Neos, pardon arkadaşlar, Yiğit oğlum Neos'a takılı kaldı ilk ayakta. Yiğit oğlum 7 numara Tolga Yıldız da foto önde geçer diyorum. İlk şans atımı olarak sizlere önereceğim. Aslında banko önerecektim ama burada iki at daha var. Rakip gördüğüm sevgili dostlar. O da ilk şans, ikinci şansı vereceğim atım. Meryem Cem, Mertcan Çelik'le ikinci kez üstünde sevgili dostlar şanslı olur. 10 numaraya sizlere ikinci şanslı atım olarak önereceğim. Üçüncü atımda 8 numara olacak. Ali Alpagut'la start alıyor. Mutlaka kuponumuza yer verelim. 7'den sonra 10 ve 8 nolu atlar benim için yeterli olacak. Bakmayın son koşusunda 1100 metre kumda başarısız olduğuna. Yani çimde çok farklı koşacağını düşünüyorum. 8'de kuponumuza mutlaka ilave edelim. 7 başta olmak üzere 10 ve 8 nolu atlar benim için yeterli olacak sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşumuz handikap 14. Dişilere mahsus 4 yaşlı Araplar 1200 metre kumla start alıyor. Burada da 16 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Yani burada hiç ayırmadan kuponumuza yer vereceğim zaten. İlk şanslı atım 4 numara Gül Yeleli olacak. Yani son koşusunda üçüncülükle ayrıldı. Bu sefer Mahmut Turan'la çok şanslı olacağını düşündüğüm 4 numara Gül Yeleli ilk şanslı atım olarak önereceğim. İkinci atım 3 numara Fadik sevgili dostlar. Çimden sonra 4 çim yarışından sonra tekrar kum piste, sevdiği kum piste geri dönüyor. 3 numara Fadik'i de Yunus Emre Yüksel'le çok iyi uyum sağlıyorlar aslında. İki sefer kazanmış olmasına rağmen yine söz sahibi olur diyorum. 3 numara Fadik'i ikinci şans atım olarak öneriyorum. Üçüncü atım 4 numara sevgili dostlar Tanker Necla. Yine kafayı çıkışta alır diyorum ve kum performansında bu sefer farklı koşar. Beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. Mertcan Çelik'le de iki sefer kazanma başarısı göstermişti. Tanker Necla'yı da mutlaka kuponumuza ilave edelim.
Evet, dördüncü atım 7 numara Duyguseli. O da sevdiği kum performansı güzel olan ve de hoşuma gidiyor. Hüseyin Şimşek'le de 6. kez de piste çıkacak sevgili dostlar. Kumda başarılı koşuyor. Öyle gözlemledim. Bu sefer kısalan mesafede şanslı olacağını düşündüğüm 7 numara Duygusel'in de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Son olarak da hiç yabana atılmayacak bir atımız, o da Ateş Adası sevgili dostlar. Mutlaka kuponumuzda Muharrem Ok'la start alıyor. Aprant arkadaşımız da ilk defa start alacak. 1 numara Ateş Adası'nda kuponumuza mutlaka yer verelim. Sıralamam 4, 3, 2, 7 ve 1 nolu atları ayırmadan kuponumuza yer verirsek sağlıklı bir yarış seyrederiz sevgili dostlar. Evet, 5. koşumuz şartlı 4. 4 ve yukarı Araplar 1800 metre çimle start alıyor. Burada da sizlere banko olarak önereceğim 1 numara Aslan Turbo. Mustafa Çiçek'le gerçekten son koşusuna bayıldım. 18 Haziran'da İzmir'de şartlı 4'ü 1900 metre çimde kazanma başarısı gösterdi sevgili dostlar. Yine kazanır diyorum. Sizlere banko olarak önereceğim. Tabii ki bunun bir tek rakibi var. O da aynı orijinden gelen Goben sevgili dostlar. Mehmet Kaya ile Aslan Turbo'nun kazandığı o koşuda ikincilikle ayrılmıştı hemen arkasından. Tabii ki 1 numara güvenmeyen arkadaşlar için de 2 numara Goben'de kuponunuza yer alabilir. Ama benim bir iki adım önde tuttuğum 1 numara Aslan Turbo benim banko olarak sizlere önereceğim sevgili dostlar. Rakibi 2 numara Goben olur. Evet, 6. koşumuz şartlı 4. 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre kumla start alıyor. İkinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı sevgili dostlar. Burada sizlere iki at önereceğim. O da ilk şans vereceğim atım 8 numara olacak. O da son koşusunda gayet başarılı bir performans sergiledi. Bursa'da kısa vade 6'da 1900 metre kumda ikincilikle ayrıldı. Nevzat Avcı gibi tecrübe jokeyimiz de şimdi üstünde İzmir'e gelen 8 numara ilk şans atım olarak sizlere önereceğim. İkinci atım İpek Kız. Mehmet Kaya ile start alıyor. Son koşusuna avlanmayın derecesi ayrılmıştı. Ondan önceki koşusunda 1 Mart'ta aradan sonra bir koşu gördü sevgili dostlar. Bunu da mutlaka Mehmet Kaya ile kuponumuza 6 numarayı mutlaka ilave edelim. Bunların ikisinin de kötü koşması durumunda tabii ki devreye girecek bir atımız daha var. O da 4 numara Aprant arkadaşımıza Burak Akçay'la start alacak olan iki seferde kazanma başarısı göstermişti Burak'la. 4 numarada bunlara rakip olabilir ama tabii ki ilk tercihimiz 8 ve 6 olacak. Sonradan büyük kupon oynayan arkadaşlar için de 4 numarada değerlendirebilir sevgili dostlar.
Evet, 7. koşumuz Maydan bir koşu. 3 yaşlı Araplar 1100 metre çimle start alıyor. Burada da 3 at önereceğim. İlk şanslı atım Mehmet Kaya ile start alacak olan son koşusunda üçüncülükle ayrıldı. 1100 metre çimde sevgili dostlar, şartlı 2'de 4 numara Can Toşur'u ilk şanslı atım olarak önereceğim. İkinci atım 12 numara olacak. O da 3 yarış gördü. Çim'de 3. son koşusunda da 5.likle ayrıldı sevgili dostlar. Bursa'dan 1000 metre çimde. Şimdi İzmir'e formda geliyor diye düşünüyorum. Alaaddin Küründük'le 3. gesatı üstünde çok şanslı olur diyorum. 12 ile mutlaka kuponumuza ilave edelim. Son olarak 10 numara Gelibolu Kızı Nevzat Avcı'yla bir çim performansa çıkacak. Şimdi ilk defa çıkıyor sevgili dostlar. Mutlaka kuponumuza ilave edelim. 10 numarayı da sevgili dostlar, Gelibolu Kızı'nı 10 numarayı. Yani sıralamam 4, 12 ve 10 nolu atlar benim için yeterli olacak 7. koşuda. Evet, 8. koşumuz şartlı 4. 3 yaşlı İngilizler 1200 metre çimle start alıyor. Gerçekten zor bir koşu bizleri bekliyor. Sürat koşusu olacak. Bakalım hangisi galip gelecek. Yani sıralama vereceğim. 5 ata kadar yer vereceğim sevgili dostlar. İlk şanslı atım 7 numara olacak. Mustafa Çiçek'le 7 sefer koşup 3 sefer birincilikle elde etti sevgili dostlar. 221 günlük aradan sonra tekrar çim piste, sevdiği çim piste çıkıyor. Yani banko da olabilir ama bir koşu görsün bakalım sevgili dostlar. Kazanabilir ama ben rakip olarak zor gördüğüm koşu olacak. Hemen arkasında ikinci şanslı atım 1 numara olacak. Ali Küründük'le start alıyor. Son koşusunu gerçekten beğendim ve de kazanma başarısı gösterdi. Yine Ali de üstünde şanslı olacağını düşündüğüm biri de ikinci atım olarak önereceğim. Üçüncü atım 2 numara Bay Akdemir. O da son koşusunu kazanma başarısı gösterdi. Arkadaşımız Ahmet Oluk'la bunu da mutlaka kuponumuza zaten birinci kulvardan çıkıyor. Çıkışta da bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. 2'yi mutlaka kuponumuza yer verelim. Evet, dördüncü atım 4 numara Şirin Leyli. Mertcan Çelik'le start alır. O da son koşusunu kazanma başarısı gösterir. Şartlı 4'te İzmir'de 1200 metre çimde yine aynı mesafede. Bu da şanslı olur diyoruz. 4 numarayı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Son olarak burada ters bir yarış geleceğini düşündüm. Tolga Yıldız'a ilk defa start alacak olan sevgili dostlar 8 numarayı da kuponumuza ilave etmeden kupon yapmayalım. Yani söz sahibi olur. Çim'de gayet başarılı koşulara sahip olan 8'i de kuponumuza ilave edelim. Sıralamam 7, 1, 2, 4 ve 8 dolu atlardan yana olacak sevgili dostlar.
Evet, 9. koşumuz handikap oynuyor. 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre çimle start alıyor. Evet, burada iki at önereceğim. İlk şans vereceğim atım Bekir Mert Mırık'la 4. kez start alacak olan 2 numara Ağdadaş benim ilk şans vereceğim atım olarak sizlere önereceğim. Son iki koşusuna gerçekten bayıldım. 2000 metre çimde handikap 16'da ikincilik de ayrıldı ve de son koşusu İzmir'de şartlı 5900 metre çimde kazanma başarısı gösteren Bekir Mert Mırık'la da iyi uyum yakaladığını düşündüm. 2 numara Ağdadaş ilk şanslı atım olarak sizlere önereceğim. İkinci atım Koçulaş olacak. O da Nevzat Avcı'yla dördüncü kez start alacak olan son iki koşusu da o da İzmir'de 2000 metre çimini kazanarak geliyor ve de son koşusunda 1900 metre çimde üçüncülükle ayrıldı. Sevgili dostlar, Ağdadaş'la beraber hatta koşmuşlardı. 6 numara Koçulaş'ta mutlaka kuponumuza ilave edelim. Yani bunların da kötü koşması durumunda zaten burası karakolluk bir ayak olur. Devreye girecek atlar 4, 5, 7, 8 ve 3 nolu atlar olur. Yani kapamalık bir ayak olur. 2 ile 6 numara benim bu grubun 1-2 adım önünde tutuyorum. 2 ve 6 nolu atlar benim için yeterli olur bu koşuda sevgili dostlar. Evet, 10. koşumuz Maydan bir koşu. 3 yaşlı Araplar 1100 metre çimle start alıyor. 12 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şanslı atım 4 numara Siyah Üzüm Adem Şen'le bir 18 Haziran'da bir yarış görmüştü. Sevgili dostlar, üçüncülükle ayrıldı. 4'ü çok şanslı olacağını düşündüğüm ilk şanslı atım olarak önereceğim. İkinci atım aynı koşunun o zaman sevgili dostlar dördüncü olan 10 numara Nadide Gül'ü de kuponumuza mutlaka ilave edelim. Üçüncü atım 9 numara, o da beşincilikle ayrılmıştı. O koşuda sevgili dostlar. Bu da üçüncü atım olarak sizlere önereceğim atım olacak. Son olarak 4 at önereceğim. Son olarak o da Özgünan yavrusu ilk defa piste çıkıyor. Nevzat Avcı'yla birinci kulvardan çıkışta beyaz bayrak ayna yapabilir. Biliyorsunuz Özgünan yavrusu, Özgünan orijininden gelen Emiray'ı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Çim'den geliyor orijin olarak harika bir orijinal sahip bir numaraya mutlaka kuponumuza ilave edin. Bir siz oynamayalım sevgili dostlar. Yani sıralamam 4, 10, 9 ve 1 nolu atlar yeterli olacak 10. koşuda.
Evet, 11. koşu handikap 15, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kumla start alıyor. Burada da 21 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Gerçekten çok zor bir koşu. Kapanış koşumuz ikinci altılı ganyanımızın da son ayağı sevgili dostlar. İlk şans vereceğim atım 10 numara Gençberk sevgili dostlar. Apranti arkadaşımızla start alacak olan Halil Gün'le sevgili dostlar son koşusunu İzmir'de 1700 metre çimde dördüncülükle ayrıldı ve de Bursa'da harika koşular sahip olan, hatta İzmir'e de gelip 28 Şubat'ta 1600 metre kumda kazanma başarısı gösterir. Çok şanslı olur diyorum. 10 numara ilk şanslı atım olarak önereceğim. İkinci atım 5 numara Gediskaya Sinan Özen'le 9. kez start alacak olan son koşularına ölçü almıyorum sevgili dostlar. Mutlaka kuponumuzda yeri olması gereken atlardan biri. Kocaeli ve Bursa'da harika yarışlar çıkartan ve de 5 numara Gediskaya'yı da ikinci şanslı atım olarak önereceğim. Üçüncü atım 8 numara Can Yoldaş Nevzat Avcı'yla çok şanslı olacağını düşündüğüm ve de fotoya yakın görüyorum sevgili dostlar. Bir de Kaysberg orijini olması da bana gerçekten bu grupta söz sahibi olacağını düşündürüyor. Ve 8'de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Dördüncü atım 9 numara olacak. Frank Ateşi, bir turbo orijini olan gerçekten harika yarışlara sahip ve de 132 günlük aradan sonra tekrar start alıyor. Zaten Ekürü 15'te Ekürü olarak start alıyor. Bir ekürümüz daha var, onu söylemeyi unuttum. 16 ile 19 nolu atlarımızda ekürü olarak start alıyor. Yani Frank Ateşi'ne baktım, çalışmaları gayet tatminkar. Bu koşuda söz sahibi olur. Zaten sevdiği kum pistte hem kısa hem uzunda da başarılı yarışları var. İzmir'de 9'da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Son olarak 6 numara Nehirinoğlu sevgili dostlar, Hüseyin Şimşek'le start alıyor. İki sefer kazanma başarısı gösterdi. 8. kez de üstünde iyi uyum sağladığını düşündüğüm 6 numara Nehirinoğlu'nu ters bir yarış gelebilir. Aman diyorum, kuponumuza mutlaka olsun sevgili dostlar. Evet, son koşumuz, tekrar ediyorum 10, 5, 8, 9 ve 6 nolu atlar benim için yeterli olacak sevgili dostlar. Evet, herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Bursa'dan sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Yazdığınız atlar ganyan olsun. Kazanan hep beraber olalım. Şanslı kişiler, şanslı kalemler bizler olurum inşallah. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.